Talip nereye gitti ya?
Talip eve gitti ya.
Oraya.
yirmi beş liralık yaptı. yirmi beş lira. Başka bir isteği yok.
Başka yok abi.
Yani bunu çalacak kadar yani Ramazan gününde adam düşmez ki abi ya. Gelse bizden istese biz zaten verirdik bir kilo domates, iki kilo portakal, bir kilo elma. <laughs> Ayıp günah yani Ramazan gününde. kırk liraya yakın demir para vardı, onları almışlar. beş altı kilo mandalina almışlar. <clears throat> beş altı kilo elma almışlar. Yani gecenin geç saatlerinde girmişler abi. İsteseydi biz zaten verirdik. Yani çalmasına gerek yoktu zaten. üç beş kilo malzeme çalsa ne olacak yani? Biz zaman zaman zaten ihtiyaç sahiplerine veriyoruz. İsteseydi verirdik zaten. Ramazan gününde yani sebze meyve çalmak çok ayıp. Yani.